Bizim şu andaki en büyük tehlikelerimizden bir tanesi metamfetamin tehlikesidir. Biz metamfetamin tehlikesini 2017 ve 2018'de gördük. Şimdi biraz sonra bu tehlikenin nasıl arttığını, sonuçlarında nasıl oluşturulduğunu bir şekilde bahsedeceğim. Bununla ilgili bilgileri de size ileteceğiz. Biliyorsunuz bir dönem bonzai ve diğer kimyasal uyuşturucular Türkiye'de çok ciddi bir yayılım gösterdi. Onun rakamlarını da vereceğim ve 2017 yılından itibaren ciddi bir saha baskısı ortaya koyduk. Bonzai'nin oluşturduğu problemlerin tamamını, Allah'a hamdolsun ki büyük bölümünü, etkisini, yaygınlığını hem saha baskısıyla, hem yakalamalarımızla, hem engellemelerimizle, hem vatandaşımızla ortaya koyduğumuz iyi bir diyalogla en az seviyeye indirdik. Bu Türkiye'nin önemli bir başarısıdır. Sonuçlara da yansıdı. Hatırlarsınız, yani zombi gibi gençler yürüyorlardı. Meydanlarda. Böyle ceset halinde yığılmış bir şekilde belli bir zaman diliminden sonra duruyorlardı. Şu anda ne okul çevrelerinde, ne meydanlarda, ne de başka bir noktada böyle bir görüntüyle karşı karşıya değiliz. Bu, Türkiye'nin ortaya koyduğu başarının bir sonucudur. Bu sonucun nasıl olduğunu ve nelere geldiğini de yine biraz sonraki slaytlarımızda sizle beraber paylaşacağız. Ancak özellikle bu metamfetaminde Avrupa uyuşturucu pazarları metamfetamin raporuna göre Avrupa'da ele geçirilen metamfetamin miktarı 2010 ile 2020 arasında %477 oranında artmıştır. Yani esas itibariyle Avrupa ve Türkiye ve etrafımızdaki coğrafya yeni bir tehditle ve tehlikeyle karşı karşıyadır. Ve çok yıkıcı yüksek bir artış ivmesine sahip, gerçek anlamda bir zehirle karşı karşıyayız. Biz bunu çok tartıştık. Bunu kamuoyuyla paylaşalım mı, paylaşmayalım mı diye. Ama arkadaşlarımızla en son geldiğimiz nokta bunun paylaşılmasının çok daha doğru olacağıdır. Çünkü Türkiye esrarı, eroini, kokaini, bonzai'yi hepsini tanıyor ve biliyor. Ama metamfetamin konusunda işte buz kristal diyor. Başka türlü tanımlamalar ortaya koyuyor. Ama bunun nasıl bir tehlikeli bir zehirli madde olduğunu biraz sonra da mümkün olduğunca ifade etmeye çalışacağım. Bizim ülkemizde metamfetamin yakalaması İran rakamlarına göre az ama Avrupa'ya göre az değil. 500 milyon nüfuslu Avrupa'da 2020 yılında 2,2 ton, bizde ise aynı yıl tam iki katı 4,1. Geçen yılda 5,5 ton yakalandı. Sorun şu ki artış hızı fazla.
Bu metamfetaminle alakalı özellikle dikkatinizi çekmek istediğim temel hususlardan bir tanesi nasıl bir etkisi ve sonucu olduğu noktasında tek başına met kullanımlarından, yani metamfetamin kullanımlarından kaynaklanan ölümlerde met görülme oranı 2016 yılında %1.4. Yani 2016 yılında ki doğrudan uyuşturucudan kaynaklı aşırı doz sebebiyle, yüksek doz sebebiyle uyuşturucudan kaynaklı ölümlerde metamfetaminin doğrudan etkilediği ölüm oranı 100 aşırı dozdan 1.4. 2021 yılında bu %35.6'ya çıktı. Yani bu önemli bir tehdidi işaret etmektedir. Madde bağımlılığından tedavi gören kişilerin içerisinde de metamfetamin bağımlılarının oranında ciddi bir artış var. 2016'da tedavi görenlerin içinde met bağımlısı olanların oranı %3.47 iken 2021'de ise %15. Dolayısıyla nereden bakarsanız bakın hem dünyada hem de bizde yükselen bir tehdit söz konusudur. Değerli arkadaşlar, özetle böyle bir fotoğrafın içerisindeyiz. Ve burada bağımlılık yapma ihtimalinin çok yüksek olduğunu, sokakta met, ateş buz, Metin amca ve kristal gibi isimlerle biliniyor. Akciğer ödemi, diş eti bozuklukları ve kemiklerde erimeye yol açıyor. Anlatan bir unsur da var. Onu da bir vesileyle elden ele dolaştırayım. Bu bilgileri de size vereceğiz. Yani hem onun için Türkiye'nin önüne getirmeye çalışıyoruz. Biz metamfetaminle mücadelemizi eğer güçlü bir şekilde yaparsak ve metamfetamini de yenersek Türkiye dünyada uyuşturucuya bağlı ölümler konusunda dünyadaki en az ölümü yaşayan ülke olacak. Bunu başarabilir miyiz? Bunu başarırız. Buradaki dert metamfetamini mağlup etmektir. Elimizdeki tabloyu hem de bu bilgileri de Avrupa raporlarına göre 2017 23 milyonda, 2018 23.7, 2019'da 15 Avrupa raporlarında. Türkiye'de milyon kişi başına 2017'de 17 kişi, 2018'de 12 kişi, 2019'da 6 kişi, 2020'de 5,5 kişi, 2021'de 5.1. Yani özellikle 15 Temmuz'dan sonra aldığımız tedbirlerde çok ciddi bir düşüşü burada net bir şekilde görebiliyoruz. Uyuşturucu tutuklu sayıları burada 2012 yılında 22.445, 2016 yılında 37.367. Hatırlarsanız beni çok eleştirmişlerdi. Yani uyuşturucu satanı görürseniz ayağını kırın dediğimizde, onu dediğimde 2017'nin başıydı. Yani Türkiye'de 37 bin tutuklu vardı. Şu anda Türkiye'deki tutuklu sayısı 106.037. Yani biz aslında sahadaki mücadelemize bir motto belirlemiş ve hem uyuşturucu satanla hem buna yönelik ortaya konulan süreçle başarılı bir şekilde mücadele etme azmini göstermiştik. Ve bugün 106.037 uyuşturucudan dolayı tutuklu. Ve bunun büyük bölümü, çok büyük bölümü, yani %90'ın üzerinde diyebiliriz, uyuşturucu satıcısıdır. Ve burada Türkiye'nin bu konuda saha baskısının nasıl sonuç verdiğinin belki de en önemli tesirlerinden bir tanesidir.